Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu düz şey bir tane olursunuz arkadaşlar. Ee, ben nereydim? Burada katili bulmaya çalışıyoruz ve ben masum oldum. Ne yapayım? Nay nay. Yandan. Soldan. Bir seyfin silahını bulsam var ya. Katil işi bitti. Bu katil. Hayır. Hayır. Ya. Neyse isterim bakalım. Şey isteniyordu zaten. Aha ne oldu ya? Ekran simsiyah oldu. Kim kazandı? Katil mi? Oho bana bak. Bakalım onun Türk birisi var mı? Yok. Servet. Bu kim lan? Oğlum siz nasıl bir isim koyuyorsunuz? Ben, ben bir şey unuttum ya. Diğer videoda. Katana videosunda bir şey unuttum ben. Türk olan var mı yazsam? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk müsün yazdım. Buna hayalı Türktü. Ne yazıyor? O soktu, okuyamıyorum. Sağ kuruma haber veririz. İmpostorum var ya, ilk seni öldürsem ha, adam ol, düzgün konuş benimle. Oğlum hadi bir oyun başlamadı ya. Nerede lan bunlar? Bakayım, evet. Bir tane su kız kalmış, bu kalmış. İki kişi kalmış. Lan iki kişi öldüremiyor mu? Arasından biri şerifse. Şerif'in silahını alan var ya. Şerif'in silahını iki tane alsaydım hemen öldürürdüm. Bakalım diğer kişi nerede? Evet, katil onu kovalıyor. Kim zaten katilin nesli yerlerden geçiyor. Buradan geçiyor. Birisi buraya baktı. Katil buraya baktı. Diğeri de burada. Katil attı. Katil mi yok mu? Yok bu katil. Oyun bitti ve masumlar kazandı. Ben de kazanmış olabiliyor muyum? Okulu soktu sana. Katil çok iyi oynadı. Elinden sorun yok. İstemiyorum ya. Daima şunu katil. Böyle bana seni basıyorum ondan. Zıplarken. Ee, arkadaş. Ben de merhaba yazsam.
Merhaba. Gönder. Oyunda iki, iki Türk bulabildim. Hadi ya. Hep masum oluyorum hep. Neyse benim kaderim var. Bak, katil Şerif'i öldürürse silahını alsam. Oğlum bu pis diyor. Bunun kedisi var. Bu olabilir. Diğerleri bu. Arkadaşlar Şerif bir akla bakıyor. Diğer kenardan baktı. Şerif de ardından tek attı. İyi gittim. Hemen diğerlerine sesle. <laughs> Su kedili kişi sevmiş, öldürdü katili. Ne diyor? Resto diyor. Bu Evet arkadaşlar yine masum oldum. Abi. Hoppa. Şerif şurada herhalde. Aha bir son. Bu öldürdü. Yüzde yüz öldürdü. Aha. Aha Şerif kazandı. Yandan. Ya sudan çok seviyorum. Beladan. Sonradan. Sonra. Şuradan yapsam. Sağdan. Beladan. <laughs> Bu saat çok iyi. Kenardan. Sağdan.
Ahmet amcam.
Soldan. Ne diyor tabii. Bu bir yabancı bir Amerikalı. Birisi. Aa ben iki tane Türk buldum, hatta şuydu. Seka Kit. Sakallı mısın kardeşim? Sakallıysan bu da katil olmam gerek. Evet. Nereden bildi? Evet, bütün saçlarımı da asadım ve katil olarak bir kişiden başlayacağım. Bu için. Öyle belli etmiyorsan da bu muydu lan Şerif? Dur, belli etmeyeceğim. Oğlum sen seni yaktın. Benim lan oğlum bu Şerif.
Beni katil sandı ama. Evet doğru sandı. Bayağı bir kasıyor bende de. Şöyle bir bulayım birisini. Benim özel hatta. Yani nerede olduklarını duyabilirim de. Şu tarafı duyabilecek. Ee, <laughs> şu an katilin kimin olduğunu istiyor. Şerif. Allah. Kenardan ve soldan. Vallahi vurarım. Vallahi vurarım. İşte de kenardan ve sağdan. İşte e, hop. Kardeşim. Boşa gitti. Ah vuruldum ya. Vurdu ama Şerif'i vurdum. Bir de ben uçuyorum. Neyse vurdum ki iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa çektim çünkü devamını isterseniz çekebilirim. Arkadaşlar bu video düşebilir like gelirse videonun devamını çeksem ve hepinize bay bay.